Hibana. Hibana. Hibana.
Güzel ama uzun. Ben kötü demedim. Sadece ben ben çok korktum.
Çekil.
Direkt şey oldu. Neyse şimdi bir şey.
Sen bekle burada, tamam mı?
Ben mi?
Evet, sen, sana haddini bildireceğim.
Dur bir, ne oluyor?
Bana pipi dedi.
Nasıl?
Niye böyle bir şey dediniz?
Yok artık memur.
Ya, Ya adı, adı öyle değil mi? Ben öyle. Ya canım benim adamın Çocuğun adını öyle zannettim.
Terbiyesiz.
Evet.
İngilizce'de o bana bakmaz nasıl denir?
Paralel bir şekilde bırakıp cover'a geçiyoruz. Buraya kadar okey miyiz? Ne?
Smile kutular ön kapı. Ne oluyor ama? Aa! Aa! Alın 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 adam alın. Adamı alın.
Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım?
Osurun. Evet.
Bakayım ne oluyor. Onu bana bir at da bak ben senin ne yapıyorum burada. Atsana bir. Tamam. Bana kodum.
Oğlum konuşsana, direktif versene. Memur yanınıza gelecek desene.
Memur yanınıza gelecek şimdi. Ani hareketlerden kaçın.
Bunların çoğu var ya, ben arşivde
Kalk ayağa.
Şeyini gördüm. İlk zamanlarını gördüm.
Seni pis suçlu.
Bunların çoğu onların gibi teneke.
Evet evet.
Güzel.
İngilizce'de sus amına koyayım nasıl denir?
Quand la nuit tombe, c'est l'hécatombe. Ben ouais, tu t'es mis dedans, fais pas miskin. J'ai pas le temps de lire tous tes manuscrits.
Sikeyim ecdadını, ananı avradını, böyle işin gelmişini geçmişini, ben böyle işim var ya, alayım böyle vites topuzunda oturmuş annen gibi zıp zıp zıplaya zıplaya gideyim buradan, yeter artık, bak ben öleceğim lütfen, yine gideceğim, istemiyorum artık ben.
Evet sen değil.
Bacaklarını tamam. Bacaklarını omuz mesafesinde açık tutarak etrafında üç yüz altmış beş derece dön.
Nasıl yapacağız ama?
üç yüz altmış.
Jeff bir şey diyeceğim. Sen niye bizi böyle insanlara pazarlıyormuş gibi konuşuyorsun?
Lan hizmet satıyoruz biz. Hizmet. Hizmet sektöründeyiz.
Orospu muyuz biz Jeff? Orospu mu yaptın bizi?
Ne alakası var Aaron? Ne alakası var? Memnun kaldınız mı diyorum şoförlerimden. Müşteri feedback'i anladın mı? Amerika'da çok, çok önemli böyle şeyler.
<laughs>
Abi taşak mı geçiyorsun?
Ama, ama sen sen
Ben sana aynı yumruğu nasıl atabildim?
Sana bir şey diyeyim mi? Alıştım artık farkında.
Bu erik suları iyi mi ya? Nasıl bunu taze mi? Günlük mü sıkım mı bunlar?
Evet, yani günlük sıkım değil ama bunu şey gibi düşünebilirsiniz.
Oo, içme.
Ee, soda, kola, meşrubat.
Alkol yok değil mi bunda?
E- evet evet yok.
Takashi Sensei onları her gün ayaklarıyla eze eze suyunu çıkartıyor.
Ha, ha.
Çok güzel.
Nasıl ya? Harbi mi? Yo Hanım.
Benim erik suyu beşe çıkabilir mi acaba?
Hayır.
üç taneydi de.
Dat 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 dat. Biz bugün TikTok izliyorduk, tamam mı Eyda ile? Sonra TikTok'ta bir kadın gördük. Böyle TikTok çekiyordu.
Hmm.
Ve sunroof.
Hayatım gelsene, patlarlar falan, şimdi uğraşmayalım.
Çok eğlenceli.
Boom.
Senin ananı siker öldürürüm, duydun mu beni?
Oh shit man.
Eller havaya.
Abi
Eller havaya. Eller havaya. Eller havaya.
Sakın hareket
Ben de bu. Ben de bu. Ben de bu.
Olin abi koşmaya devam edersen kafana yersin mermiyi.
Tabii. Geç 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 sağ tarafa sağ tarafa sağ tarafa sağ tarafa. Var mı üstünde bir şey?
Yok.
Ellerin havada kalsın.
Kaldır elini, hızlı olun.
Şuradaki duvara doğru gel.
Tabii.
Üstüne bak.
Yaslan duvara doğru. Sakın ellerini indirme.
Hayır, hızlı ol. Dışarıya. Hızlıca dışarıya.
Two hours later.
Ananı s-
Güzelim Chica gitti. Yazın. Eksi bir Chica.
Dokunmak olur.
City of sex, we in that sunshine state where the bomb ass hemp be. The state where you never find a dance floor empty and pimps be on a mission for them greens. Lean, mean, money making machines serving fiends. I've been in the game for ten years making rap tunes.